Evet. Sacideciğim orada mısın hala?
Evet, buradayım.
Harika. Var mı son bir sorun yoksa teşekkür edeceğiz sana.
Ben sana bir şeyler söylemek istiyorum.
<laughs> Sacide.
Ben seninle büyüdüm. Ben seninle büyüdüm sayılır. Ablam da senin çok büyük bir hayranın. O hani canlı yayında sana sarılanlar oluyor ya, böyle gelen seyirciler falan.
Evet.
O kadar hevesleniyorum ki keşke ben de onların yerinde olup sana şöyle sıkı sıkı sarılmak geliyor içimden ama olmuyor işte. İnşallah bir gün seni görürüm inşallah.
Ay canım benim ya.
Çok istiyorum seni bir gün görmeyi. Çok istiyorum.
Ya ben senin yerine Gökçe'ye, Müge'ye sarılayım ya. Onlar
Hayır hayır, sarılma, kıskanırım.
gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Canım Sacideciğim benim.
<laughs> Ay!
Sacide.
Şu an onu hissediyorum.
Sacide programa gelmek ister misin?
Gelmek isterim tabii ama hani öyle bir imkanım yok galiba şu anda.
Eğer gelemeyeceksen de ben Adıyaman'a geleyim, sarılalım, ondan sonra ben dönerim yani. Hiç.
<laughs> Çok iyi olur, çok iyi olur. <laughs>
Programa gelmek istersen ekibe söyleyeyim. Önümüzdeki haftaya sana biz ayarlayalım her şeyini.
Tamam.
Gel burada programı izle, hemen tanışmış oluruz, olur mu?
Peki bir şey isteyebilir miyim? Çok oluyorum ama biliyorum. Alo.
İste bakalım ya. <laughs> Evet, evet. İste bakalım Sacide.
<laughs> Ya ben şimdi ben Fatma Gül'ün Sökü'ne fanıyım. Ben o zamanlar seni aramayı çok denedim.
Ne alakası var konuların birbiriyle
Düşüremedim bir türlü. Biz Engin Akyürek ve Beren Saat'i senin programında çok görmek istiyoruz.
Evet.
Lütfen onları bir gün davet eder misin?
Engin Akyürek'le Beren Saat. Tamam, bir dakika.
Engin Akyürek fanıyım. Bütün fanlar olarak çok denedik o zaman size bağlanmayı.
Tamam.
Lütfen senin programında görmeyi çok istiyorum onları.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Şuradan çocuklar Can'la Müge'yi kaldırın. <laughs> Engin'le Beren'i arayın gelsinler. Çok teşekkür ediyoruz Sacideciğim. İnşallah onları da en kısa zamanda programımızda görürüz. Kendine iyi bak. Adıyaman'a selamlar, sevgiler, hürmetler.
Çok çok seviyorum, öpüyorum. İyi geceler.
Sağ olasın. Gökçe'cim ne yapıyorsun hayatım? Neler yapıyorsun?
Güzel, oturuyoruz.
Bir parça alacağız şimdi senden.
<laughs>
Hangi parça?
Kıskanırım tabii ki.
Heh, şunu Kıskanırım var mı senin albümün içinde?
Var.
Var.
Tabii.
Ha doğru, pardon.
Hatta ona klip geliyor bu hafta.
Pardon, Kıskanırım var senin albümün içinde. Şey, öteki söyleyeceğin Kızılcıklar var mı?
O yok.
Heh, onu soracağım.
Onu konserlerde o tarz şarkıları çalıyoruz.
Onu konserlerde.
Evet.
Kıskanırım seni ben. Çok güzel bir sanat müziği parçası. Sen de zaten bir sanat müziği hastasısın.
Teşekkür ederim. Evet, aynen. <laughs>
Alkışlar Gökçe için. Buyurun.
Saçın yüzüne değse telini kıskanırım. Birine söz söylesen dilini kıskanırım. Saçın yüzüne değse telini kıskanırım. Birine söz söylesem dilini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Sakın takma göğsüne gülünü kıskanırım. Seni saran kemerden belini kıskanırım. Deli ediyor beni, gezinir her yerini, okşadıkça tenini, elini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdim. Siz de kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım Seni ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdimden. Öleceğim derdimden. Öleceğim derdimden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.